Şarkının başından beri orasıyla dertli kaldı o.
Evet. Dans ederken biraz dışarı...
Ne oldu?
Hı.
Sorun oldu size karşı, ben de mahcup olmam.
E ama devamlı oraya, elin oraya gitti. Ne oldu?
Ya burada bir elbisemde bir sorun oldu herhalde. Yırtıldı mı anlamadım ki. <laughs> Kaza.
Sahneye çıkınca mı oldu?
Yok evet kazayla oldu yani. Nazar değdi herhalde.
İçeriden bana söylediler, o figürler yaptı ya o sırada.
Cırt.
Evet.
Ee, biraz çalıştım şöyle sahnede hareket falan. <laughs> Dedim hani değişik bir şey olsun. O yüzden özür dilerim yani. İstemeyerek oldu.
Hep de sana denk geliyor.
Evet, geçen hafta kıyafetiyle ilgili ne kadar konuştuk?
Hayır ama bunda bir denk gelecek falan bir şey yok. Bir şey olmadı çocuğum, ne oluyorsunuz? Gayet şey şık.
Ya şimdi Bülent Hanım sizin önünüzdeyim bir de yani çekiniyorum.
Yani hayır benim önümde arkamda bu bu şey e, bunda kötü bir şey yok. Bir parça çatalı görünmedi bile. Ne oluyorsunuz? Bak benimkine hepsi meydanda.
Ay yerim seni. <laughs>
Bülent Hanım, geçen hafta siz bacakları ile ilgili bir yorum yapmıştınız Arzu'nun.
Şimdi pantolon giymiş ama çok şık kıyafeti.
Yok.
Ben de çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Ama o o kadar düzgün, o kadar güzel okuyor ki vallahi onun bacağına, e, efendim e, beline, e, basenine, makyajına, saçına falan bakılmıyor. Bizim kibariye de öyledir ya. Efendim alır insanı götürür, bulutların arasında uçurur. Ee, çok düzgün okuyor, çok güzel okuyor. Efendim o, o görülmüyor yani. O artık keyfe keder öyle bir şey.
E ne güzel sizden duymak bunları, değil mi Arzu?
Evet çok teşekkür ederim.
Zaten sahneye çıktığı vakit muhakkak ki uzun giyecek. Onun için o bacaklarındaki şey, bileklerinin kalınlığı ve arkasında, bileklerinin arkasındaki badem şekerlerinin olmayışı falan, onları kimse görmez.
Bu yolda devam etsin o zaman, değil mi?
Tabii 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 çok.
Uzun. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Biraz da kilo mu verdi, ben mi öyle görüyorum?
Zayıflamış. Zayıflamış.
Evet fazla bu ara yemekle aram yok. Yani bu programla alakalı evet biraz da dedim hani sahnede. Bir de iştahım yok bu ara <laughs> belki neden anlamadım.
Senin durumun ne olacak?
Ha benim mi?
Kalk bakayım.
Ya.
Kalk. Osmantan Beyciğim.
Efendim Bülent Hanım.
Ee, yani e, görüyorsunuz.
Hafta içinde herhalde araşmıyorsunuz.
Yok.
Fax bile yoktu bu hafta.
Fax bile yoktu bu hafta.
Bu hafta fax bile olmadı.
Allah'ın izniyle tabii.
Evet. Allah'ın <laughs> izniyle.
Allah'ın izniyle. Neyse, senin de ayağını kaydırdım ya. Şükürler olsun.
Ama burada sizden aldığımız, e, öğrendiğimiz o kadar çok şey oldu. Tabii ben e, düğün salonlarında, evet
Çok güzel. Konuyu kendine getirdi, bayıldım vallahi.
Onu,
düğün,
Evet.
onun bir kendi gündemi var zaten.
hayır Armağan Bey düğün salonları ama burası gerçekten çok farklı bir yer.
<laughs>
Heyecanlım evet ama artık son haftalarda heyecanımı yenmem lazım. Buraya kadar geldim. Buraya gel- kadar gelmek bile bir başarı. Bunda jürimin ve dinleyicilerimin sayesinde çok teşekkür ederim bu arada. Beni dinleyenlere çok çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler öğrendim. Sahnede nasıl durulur, şarkı söylerken nasıl yapılır. Bunları sizden öğrendim.
Bursa'dan beri konuşuyor.
Ne yapsın çocuk?
Kitleleri manipüle ede ede.
Ne yap?
Ha ilk, ilk gün geldi, yirmi dakika konuştu susmadan. Oradan beri konuşuyor.
Hafta içi bu kadar konuşmuyor biliyor musun?
Bizi görünce
Sahnede açılıyor.
Ah yazık.
<laughs> Sizi görünce açılıyor vallahi.
Aferin kızım maşallah.
Armağan Bey ben
Gözlüklerini görüyorsunuz değil mi?
Evet.
bir tek şu şey, şunu söyleme.
çok şıksınız.
Ya bana sorsan antipatik, jürimin, halkımın filan çok acayip.
Evet.
Değerli jürimin ve dinleyicilerim.
Yani ama hayır yani ne bileyim ben bir acayip bir.
Halk.
Hayır o halkım malkım çok acayip bir şey o yani.
Halk.
Hani o daha erken bunlar için demek istiyorum.
Sen bu gözlükler için ne diyorsun?
Gözlerinde alerji varmış sordum. Sağ gözümde alerji olmuş.
Sağ gözümde alerji olduğu için mecburi, mecburen taktım.
Alerji? Ha yoksa geçen hafta ben taktım, bu hafta da sen
<laughs> Yemin ederim bunu da düşünmedim değil.
ölümü gör.
Acaba aklınıza böyle bir şey gelir mi diye. Yok. E, tamamen sağ gözümde alerjik bir durum olduğu için.
Geçmişler olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Geçmiş.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Annen nasıl?
Anneciğim de hastanede.
Öp yerime.
E, öpeceğim.
Düz saç çok yakışıyor sana.
Çok teşekkür ederim.
Kız gibi oluyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Kız gibi.
Her hafta sizden aldığım bu övgülerle eve kanatlanıp gidiyorum.
Yo, ben gerçekleri söylüyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Çok kıymetli. Bütün söyledikleriniz çok kıymetli.
Geçmiş olsun bu arada benden de size.
Çok teşekkür ederim.
Osmantancığım, ben gözlüklerimi takmadan konuşamayacağım.
Haklısınız. Bülent Hanım'ın gözlüklerini rica ediyoruz.
Onun için bir yirmi dakika ara.
Evet. <laughs>
seksen beş.
seksen beş geldi.
Arzu şahane okudun. O kadar güzel okudun ki beni benden aldın götürdün. doksan.
doksan geldi Deniz Seki'den.
Teşekkür ederim.
Sevgili Can.
Ya Arzu'nun geldiğinden beri sahne hakimiyeti çok gelişti bence. Ee, performansı zaten ilk geldiğinden beri çok şahaneydi. Çok güzel bir sesi var. Ee, bu akşam da çok güzeldi. seksen beş.
seksen beş Can Bonomo'dan ve Bülent Ersoy.
Bu e, talebe doksanlık bir muameledir.
doksan geldi Bülent Ersoy'dan, hanımlardan doksan doksan, beylerden de seksen beş seksen beş geldi.
Çok teşekkür ederim.
Zannediyorum şu ana kadar en yüksek ortalama olacak. Hemen ortalamayı görelim. seksen yedi buçuk, evet seksen yedi nokta beş. Unutmayın, Arzu bir kez daha az sonra ekrana gelecek ve bir Bursa yöresinden bir halk türküsüyle gelecek. Eğer siz de Arzu'ya destek olmak istiyorsanız Kanal D nokta com nokta tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Selçuk Yapar'a dönüyoruz.
Evet, sırada Salih var. Salih bana hiç hoş geldin demedi. Hiç misafirperverlik göstermedi ama inşallah çok güzel bir performans sizi bekliyor. Ne diyeceksin Salih'ciğim?
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Sağ ol. Eksik olma. Eksik olma. Eksik olma. Nasıl son haftalara doğru heyecan arttı mı?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Heyecan.
İçindeki ses ne diyor?
Allah'ın izni neyse olur.
Allah'ın dediği olur.
Evet.
Hadi bakalım, Allah'ın dediği olsun her daim.